Arkadaşlar, bu dersimizde Mirror Modifier'in ne işe yaradığını öğreneceğiz. Bunun için öncelikle şöyle sahnemizi herhangi tab penceremizden herhangi bir nesne çizelim. Şöyle yukarıya kaldıralım. Burada bir box var. Perspektife bakalım. Evet. Front'a geçelim. Şöyle hemen bu nesnemizi sağ tıklayarak, biliyorsunuz sağ tıklayarak Convert to Editable Poly'ye çevirelim. Şuradaki vertexlerden tutarak yukarıya doğru çekelim. Şöyle temsili bir resim yaptım. Mirror Modifier'i bir nesnenin karşısında aynı nesneyi aynalar. Yani bakın, Mirror'a tıkladığımda Mirror Modifier'i buraya geldiğinde bu direkt karşı tarafında gibi görünür. Copy dediğimizden olur peki. Hemen karşısına bir nesne daha koyar. Mirror Modifier'in artı kısmına bakıp Mirror Center ayna merkezine yaptığımızda şuradaki gizmo ile sağa sola çektiğimizde bakın eski nesnemiz, yeni nesnemiz. Aralarındaki ayna merkezi de burası. Eğer bunu gizmo ile çekersek bakın şöyle yakınlaştırmış oluruz. Front penceresine bakalım. F3'e de basın. Şöyle bakın. Tam böyle şey yaptığımızda, şöyle yaptığımızda gördüğünüz gibi mirrorlamış oluyoruz. Peki mirror ne işe yarıyor? Nasıl oluyor? Bakın şurada aksisleri var. Kopyalama aksisleri. Böyle yaparsam Z ekseninde kopyalama. Bakın. Eksenlere göre kopyalama. Hangi eksende kopyalamasını veya mirrorlamasını karşı tarafa geçmesini istiyorsanız ona göre iki eksende, tek eksende, bakın iki eksen gibi seçenekler var. Kopyalama değil de sadece yer değiştirsin, karşıya zıplasın gibi istiyorsanız buna basıyorsunuz. Offset yaparsanız da aradaki boşluğu buradan da ayarlayabilirsiniz. Tekrar sıfıra basıyorum, Enter'a basıyorum. Peki bu ne işe yarıyor? Örneğin bir araba modelleyeceğiz. Araba modellediğimizde arabanın karşısından baktığımızda nedir arkadaşlar? Tam simetriktir değil mi? Yani sol tarafta da far var, sağ tarafta da far var. Arabanın kaportasını her zaman şöyle yaparız. Herhangi bir sağ veya sol parçasını tam simetrik olduğu için modeller hemen mirror komutuna basar. Karşı tarafta da aynısının oluştuğunu, karşısının oluştuğunu görürüz ve arabayı modellemiş oluruz. Bu tip tam simetrik nesneler için mirror modifiyeri işlevsel bir modifiyerdir diyoruz.